Merhaba arkadaşlar. YKS tercih sonuçlarınızda çıkabilecek illeri, sıralamadaki hangi yer çıkabilir, hangi yer çıkmaz bunları görmek istiyorsanız ekranda gördüğünüz paketi satın alarak hangi tercihiniz çıkar çıkmaz, yani bir nevi tercih sonuçlarınızı görebilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Bu ürünü, yani şu anda ekranda gördüğünüz sayfayı açıklama ve yorum kısmına bıraktık. Linkini oradan ulaşabilirsiniz. Peki ne olacak satın aldıktan sonra? Bizler, daha doğrusu şirket sizlere bir Gmail gönderecek bu satıcı. Gmail'i gönderdikten sonra bu arada e-posta adresinizi yazdıktan sonra e-postanıza bakın. Çünkü size oradan iletişim bilgileri verilecek. İletişim oradan sağlanacak. Sizlere bir site verilecek ve o site üzerinden sizler uygulamaya girdikten sonra tercih listenizi ve kaç bin yaptınız vesaire, puanınız kaç, onların hepsini yazdıktan sonra tercihinizde tutabilecek yerleri ve tutmayacak yerleri gösteriyor uygulama. Bunu biz test ettik, satın aldık ve gördüğümüz kadarıyla gerçekten bu işe yarıyor. Yani tercihimizde hangisi tutacak tutmayacak bunu gördük. Örnek veriyorum, birinci sırada İstanbul tutmayacakmış ama üçüncü sıradaki tutacakmış. Bunların hepsini görmüş olduk. Yani sıralamaya göre ve puanlamaya göre sizlerin tercihini burada yapıyor bu uygulama. Onu da sizlere hatırlatalım. Sizler de bu şekilde tercihlerinizi öğrenebilirsiniz. Hangisi çıkacak, hangisi çıkmayacak. Dediğimiz gibi tamamen güvenilir bir aslında paket bu. Zaten ücreti de çok yüksek bir miktar değil. 5-6 lira. Sizler alarak bu şekilde tercihlerinizi görebilirsiniz. En azından açıklanana kadar içiniz rahat olur. Onu da belirtelim. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.